Hababam sınıfının bacaksızı Tuncay Akça hayatını kaybetti. Ölüm sebebi ise ailesini şok etti. Sanat dünyasından maalesef bir acı haber daha geldi. Hababam sınıfı ile tanınan bacaksız Tuncay Akça altmış yaşında hayata gözlerini yumdu. Acı haberi sosyal medyada kısa sürede duyulan oyuncunun hayranları yasa boğuldu. Genç yaşta aniden hayatını kaybeden oyuncunun ölüm sebebi ise duyanları şok etti. Öleceğini bilir gibi son anında çocuklarına vasiyet bırakan Tuncay Akça sessiz geldi, sessiz çekip gitti bu dünyadan. Sorarsan kim ne anladı yaşadığı yaşından. Ah dostlar, hayat maalesef ölüm denilen gerçek ile var. Dün gece usta oyuncu Aydemir Akbaş'ın acı haberini alırken bugün ise Tuncay Akça'nın ölüm haberi halkı derinden sarstı. Hababam sınıfı ile akıllara kazınan sayısız birçok filmde ve dizide rol alan oyuncu bir elli bir boyundan dolayı sevenlerinin aklında bacaksız karakteri ile kalmıştı. Çok fazla seveni olan oyuncu Selda Akça ile evliydi. Oyuncunun Sena ve Mehmet adında iki çocuğu vardı. Yeşilçam'ın maalesef usta isimlerinin bile zamanla adı silinse de Tuncay Akça'yı birçok yönetmen unutmamıştı. Son zamanlarda ekranlarda olmayan oyuncu çocukluğundan bu yana oyunculuk ile iç içe yaşamıştı. Ölmeden bir gün önce çocuklarına bana bir şey olursa sakın olur da annenizi ihmal etmeyin diye vasiyet bırakan Tuncay Akça maalesef az önce kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. altmış yaşında fani dünyaya veda eden Tuncay Akça'nın ölüm sebebi ise duyanları üzdü. Bu aralar sürekli kalp krizi nedeniyle ve kanser nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı artarken halk bu konu hakkında endişe duymaya başladı. Bizler genç yaşında hayatını kaybeden Tuncay Akça'ya Allah'tan rahmet dilerken kederli ailesine ise başsağlığı diliyoruz. Ayrıca Tuncay Akça, Şarki'nin camide kılınacak ikindi namazına mütakip cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlanacak.